Eymen! Bak sarımsak çıkartıyoruz. Gel. Toplayalım oğlum, gel, adam lazım bize. O Eymen. Bak anan şey yapıyor, bağlıyor oğlum. Evet arkadaşlar, bugün şöyle kısa kısa alacağım bu videomuzu. Uzun vlogumuz da gelecek inşallah. Ee, sarımsak çıkarttığımızda şöyle köşeden başladık. Ee, göbek e, deriz sarımsağın ortasında bulunan göbek dişinden diktiğimiz şu anki sarımsak çıkartıyor Güler'le babam. Ee, diğer taraf daha duruyor. Orası diş sarımsağı. O babamın çıkarttığı yeri göbek sarımsağı. Onu şimdi çıkartıyorlar. Biraz o erken çıkıyor. Ee, zayıf olduğu için, ufak olduğu için. Evet. Bugün yirmi dokuz, doğru mu söylüyorum? Evet, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört yılı arkadaşlar. Gördüğümüz gibi sabah biz Güler'le geldik. Babam da erken geldi. O da bahçeyi suladı. Ürünleri suladı. Biraz pakla falan topladı. Ondan sonra biraz çekim yaptım oradan buradan. Uzun vlogumuz gelecek inşallah. Şöyle önden bir kısa video sizin için çekeyim dedim. Evet, sarımsağımız bu sene erken çıkıyor biraz daha. E, mevsimler e, değişti artık. E, tabii hava şartlarından dolayı da arkadaşlar. Bu sene sarımsak erken çıkıyor. Şu an taşköprü sarımsağımız çıktı. Pazara da girdi inşallah. Allah'ım hayırlı, bereketli eylesin. iki bin yirmi dört yılı çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah'ım bol kazançlar nasip etsin. Bizim de sarımsağımız bu kadar kadar çok bir değil yani. E ne kadar sarımsak gelir buradan olsa baba? üç yüz kilogram falan bir şey gelir diye babam. üç yüz dört yüz kilogram bir şey gelir olursa inşallah. Bu bakın arkadaşlar. Şöyle kamera telefonumla çekiyorum. Ee, bu göbek sarımsağından olan e, sarımsağımız. Bu biraz daha ufak olur böyle. Bu biraz daha erken çıkar tarladan. Erken hasat olur bu. Gördüğünüz gibi bakın bunlar böyle bağlıyor. Şimdi bunu toprağın üzerine buraya çıkarttığımız yere yeniden dizeceğiz. Değil mi baba? Evet, traktörle neden çıkartmıyorsunuz diye e, kulağıma geliyor e, konuşmalar. Arkadaşlar burada şimdi yerimiz ufak olduğu için bu taraflar e, ekili olduğu için traktör buraya şu an girmiyor. O yüzden de e, babam elinde bulunan sarımsak beliyle sarımsağı çıkartacağız. Biter mi dersiniz? Vallahi çalışsak biter. Değil mi baba? Çalışsak biter diyorum. Güler de böyle babamın çıkarttıklarını orada gösterdiğim şekilde bağlıyor. Oturduğu yerden. Babam da önüne toruyor. Gezinmesin diye. Güler yormuyor. Bak. Yine bir diğer videomda daha geniş çekim olacak. İnşallah. Şöyle ön paylaşım olsun dedim.
Buradan da bütün takipçilerimize selamlar, saygılar.
Allah Allah.
Sen konuştukça kuş da konuşuyor. Merhaba merhaba.
<laughs> O da benimle konuşuyor herhalde Güler. Ee, Hasan o da ötüyor kuş çık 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 diye. Kemal Sunal ne diyordu? Çık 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 çık. <laughs>
Benim sevdiğim diye kuş dilinden anlar diyor.
Ya.
<laughs> Benim diye sevdiğim diye kuş gibi ötmüyor.
Arkadaşlar babamın elindeki sarımsak beli nereden bakarsanız bir kırk senelik sarımsak beli. Yine tarlalarda bunu az çok kullanırlar böyle. Elemeli dediğimiz alet var. Onu çıkartıyorlar. Ama böyle tek tük sarımsak kalırsa bununla da sarımsağı çıkartıyorlar. Taşköprü sarımsağı beyaz altın. Şu an fiyatları bilemiyorum tam ama e, pazarda güzel, yani şu an sarımsak yaşı olduğu için tabii ki fiyatlar değişiyor. Kurudukça fiyat da artar. Yaş sarımsak biraz daha düşük olur fiyatı. Niye? Çünkü ağır olduğu için. E, şu anda yüz otuz liraya kadar e, Taşköprü ve Alatarla Germeç sarımsak pazarında sarımsak satılmış. Ha, bu kuruyunca tam fiyat eğer artar. Yani bu sene biraz sarımsak e, da düşüş var arkadaşlar. Bu hava şartlarından dolayı biraz hastalık var. Ee, bir ondan dolayı da biraz fiyatlarda yükseliş olabilir. Dediğim gibi herkes alabileceği bütçeden inşallah hayırlı olsun. Kolay değil bunun emeği de. Mart ayında başlıyor. Şubat, Mart gibi. Şubat'ta başlıyor hatta bu dişlemeye. Değil mi Güler? Ondan sonra Haziran'ın işte bugüne kadar devam ediyor. Bundan sonra da daha devam edecek çıktıktan sonra. yirmi, on beş yirmi gün, belki yirmi beş gün tarlanın yüzünde böyle kurumaya bırakılacak. Sonra e, gece gündüz başında e, tarla sahipleri sarımsağını bekleyecek. Çünkü para ederse hırsızlık olayı oluyor. Etmese olmuyor ama para ederse oluyor.
<laughs> İleriki sene bir ara bir tarafı samsa çarpıyor.
O yüzden de ya şimdi bir ayda öyle bekleyecek. Ondan sonra tarladan toplayacak, eve getirecek, evde bir ay işleyecek, iki ay işleyecek bu sarımsağı.
Böyle orta irisini, ufağını.
Ortasını, irisini, ufağını, ortasını ayıracak. Yani bayağı bir işi var yani. Tek çıkartmakla olmuyor ha. Tarladan adam ne yapıyor? Tarla bağıyla satıyor ama fiyatı düşük oluyor. Ama kolay değil şimdi. Bir günlükçünün yemesi kaç para şu anda? yedi yüz elli mi?
Altı yüz ya.
altı yüz mü?
Altı yüz.
altı yüz T L tam bilmiyorum da.
Diyor muyum?
Hmm.
Ha, yemeği altı yüz.
altı yüzmüş. yedi yüz mü? Ben yedi yüz diye biliyorum ama.
Ya birisi dedi ya altı yüzden çıkarıyorlar dedi.
Sarımsak mı?
Ha?
Neyse artık yapacak bir şey yok. Yani günlükçü götürecek on kişi götürse altı milyar. yirmi kişi götürse on iki bin lira. on iki bin, ondan sonra beş bin, beş altı bin liradan yemek yedi mi? Yani yirmi kişinin e, maliyeti günlük yirmi bin liraya buluyor. Adam bundan çıkaracak, hak edecek, satacak, pazara götürecek, pazarda bekleyecek, pazarlık edecek, satacak. Ondan sonra günlükçünün parasını verecek, işçinin parasını verecek değil mi?
Mesela şu bu sarımsak.
Evet arkadaşlar bakın bu yine demin babam çektik.
Ta bunu çıkartmasını üç beş gün var yani.
Bakın bu sarımsağımız iri sarımsağımız. Tarlamızdaki en iri, en iri sarımsak bu arkadaşlar gördüğümüz gibi maşallah. Değil mi baba?
Bundan iyisi olmaz gari. Çin sarımsağı olur iri. Bundan iyisi olmaz.
İrisi de. Evet. <laughs>
<laughs> Babam çok biliyorsun bak. Hayırdır inşallah. <laughs>
Yani elime geldiği kadar size bilgi vermeye çalışıyorum. Hani arkadaşlar kafaya takılan sorular olabilir. Hani o yüzden. Yani bir tek tarladan çıkartmayla olmuyor. Ya bunu sonra günlükçü götüreceksin yine sarımsağını temizlettireceksin, evde bağlattıracaksın. Oho! Yani hiçbir şey göründüğü gibi değil. Öğlen ezanımız dokunuyor Mustafa hocamız. Sabah Halde'ydi geldi ama arkadaş Halde'yi çıkartmıyoruz dedik. Demin Halde'yi aradıydım ama babam da az bir yer çıkartacağız dedi. O yüzden de çağırmadım. O da gelecek inşallah. Biraz şu büyükleri ayır kadın onları okuma. Şu ikisini var ya. Elin altında.
Tamam.
Aha. Onları maşallah.
Nereye kadar çıkartacağım?
Şuraya bitti işte. Şuraya kadar. Ark var şurada.
Su içeceğim ya. Bak şöyle söyleyeyim.
Sararım sararım. Çek böyle belki.
Şimdi herkes sarımsak tarlasında değil mi ulan? Buğdayları, arpaları yaptıranlar bize de geldi ama bu sene bizim de var arkadaşlar.
Bana da geldi hele de. <laughs>
Şimdi biz de sarımsak çıkartacağız artık. Bu sene gidemez. Geçen sene Güler'le gitmiştik üç dört gün şöyle yardıma. Belki burayı bitirirsek gideriz. Değil mi Güler?
Aynen.
Ha. Faruk'a gidiyoruz, Eyüp'e gidiyoruz.
Sen artık ödememiş o zaman. Gidelim.
Daha bu Faruk bugün girdi daha.
Ha?
Faruk da bugün girdi sarımsak çıkartma.
E, daha yeni mi girdiler?
Bugün girdiler.
Tamam tamam.
Hakikaten işte hani suladılar, sulamayınca gidemediler.
Ya tutula değil mi?
Tabii. Güler sen de epey alıştın değil mi kadın? Ee, değil mi?
<laughs> Alıştı.
Alıştı. Güler de peki arkadaşlar İnebolu'da tabii yok. İnebolu'nun her yörenin kendine has bir şey var. Değil mi Güler? Sebzesi var, meyvesi var. Taşköprü deyince ne aklımıza geliyor? Taşköprü sarımsağı. Sonra Embaba geliyor aklımıza. Embabanın pijaması ve atleti. Görüyorsun Embaba geliyor. Embaba <laughs> yandı. Tonu da çıkarttı.
Ya. Ha. Böyle işte sarımsak çıkartması kolay değil. Sarımsak çıkartması kolay değil efendim.
Evet baba.
Zor.
Emek olmayınca yemek olmuyor.
Tabii tabii.
Evet arkadaşlar. Uzun videomuz inşallah en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım. Gördüğümüz hava sıcak bayağı bir. Öğlen sıcağı, şu an saat bir, ezan okundu. Duydunuz. Allah Güler, Embaba hep birlikte ben de kameramla, bastonumla size elimden geldiği kadar Taşköprü sarımsağının çıkartma aşamasını göstermeye çalışacağım. Hepinize iyi seyirler diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları az çok demeyin. Like, yorum da bırakmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.